Merhabalar. Bugün MasterChef'te gördüğümüz meşhur kilis tavayı yapacağız. Öncesinde bu patlıcanları altına dizmek için bu şekilde doğruyorum. Gördüğünüz gibi. Ama bunun bir özelliği, patlıcanı tuzlu suda 15 dakika bekleteceğiz öncesinde. Yani tepsimize dizmeden önce tuzlu suda bekletirseniz hem acısı gidiyor hem de daha lezzetli oluyor. MasterChef'te görünce canımız istedi. Tabii daha önce yaptığım bir yemekti ama yine de denemek istedim. Bakın ben 400 gram kıyma kullanacağım. Yarısını dana eti, yani dana kıyması, yarısını da koyun kıyması şeklinde yaptım. Siz dilerseniz hepsini koyun. Hepsini dana, aslında hepsini dana yaparsanız çok yağsız bir kilis tavanız olur. Güzel olmaz. Yani yine de kuzunun, yani koyunun etinden, kıymasından olması gerekiyor. Bunları şimdi bakın görüyorsunuz. Üzerine su döküp bir yemek kaşığı kadar tuz döküp bekleteceğiz. Bakın üzerini geçecek kadar suyumuzu ekledik. Bir yemek kaşığı tuzumuzu da ekleyelim ki acı olmasın patlıcanımız ve lezzetli olsun. Bakın bu suya acısını bırakacak. Şimdi biz bu arada kıymamızı, yani kıyma haline getirelim, etimizi göstereyim. Kilis tava için gerekli malzemelerimiz 4 adet yeşil biber, 2 adet domates, 1 adet soğan, 2 adet kapya biber, yaklaşık 6-7 diş kadar sarımsak, 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 yemek kaşığı biber salçası, 500 gram iri çekim olacak kıymanız veyahut zırttan eti geçirirseniz daha özelliği bu. Bakın bizim etimiz yağlı. Bak altta biraz da dana kıyması var. Yani düşünün, ikisinin tadı ve lezzeti geçecek. Hemen bunları küçük küçük de doğrayabilirsiniz. Vaktim yok diyorsanız robottan geçirin ama yani çok da cıvık halde olmasın. Hemen hazırlıyorum. Ve malzemelerimizin yanında bir tutam maydanozumuz da var. Bunu da çok ince olacak şekilde doğrayalım. Domatesi rendelemeniz gerekiyor. Doğrama işlemi olmuyor. Yani ya rendeleyin ya robottan geçirin domatesinizi. Ekliyorum. Bir yemek kaşığı domates salçası ekliyorum. Bir yemek kaşığı biber salçası ekliyorum. Yaklaşık 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekleyeceğim. Baharat olarak buna tuz, karabiber ve kimyon giriyor. Neden? Kimyon çok güzel bir lezzet veriyor. Bir çay kaşığı atalım. Ama bu bir tatlı silme kaşığına denk gelir. Bir tatlı kaşığı silme olacak şekilde atıyoruz. Bir yemek kaşığı silme olacak şekilde tuzumuzu atıyoruz. Ve karabiberimizi atıp bir tatlı kaşığı karabiberimizi atıp yoğuracağız bunu güzelce. Bakalım kıvamı nasıl olacak? Hemen beraber yoğuralım.
MasterChef'te görüp de canımızın istediği yemeklerden biri oldu. Ben bunu hazırlarken aklıma aslında biraz lahmacun içi de geliyor. Mesela lahmacunun içini de hazırlarken küçük küçük doğranıyor sebzelerimiz, değil mi? Benziyor ama değil. Bakın etiniz eğer çok yağsızsa buna 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ yerine mesela yarım çay bardağı koyarsınız. Yani onu siz ayarlayın. Bakın bizim etimizde hani kurbandan kalma koyun eti olduğu için yağlıydı. Ben öyle bir şeye şu an ihtiyaç duymuyorum. Ama onu ayarlayacak olan sizlersiniz. Bakın rengi çok güzel oldu. Kimyonun kokusunu duyacaksınız. <laughs> Deneyeceklere afiyet olsun. Videoyu beğenmeyi ve kanala gelmeyi unutmayın. Ya sayenizde YouTube'dan sürekli bildirim alıyorum. Yemeklerimizi seviyorsunuz. Gaziantep yemekleri seviliyor. Ha, ben biraz farklı yemekler de deniyorum. Açıkçası seviyorum <laughs> yemekle uğraşmayı. Her gün insan farklı bir şey öğrendiği zaman çok güzel oluyor. Yani ben aslında bilmediğim yemekleri de deniyorum sizinle beraber. Ha, bundan öncesinde de çocuklarım sıkılmasın diye mesela farklı yemekler çok denedim. Mesela makarnayı normal yapacağım ya, hayır. Öyle yapmadım. Ne yaptım? Mesela sütlü makarna denedim. Demleme makarna denedim. En çok zerdeçallı tavukluyu da mesela çok seviyorlar. Farklı lezzetler de denemeye çalışıyorum. Yani her mutfaktan. <laughs> Tek bir bağlantıda kalmamak gerekiyor bence. Bakın. Şimdi ben ne yapacağım biliyor musunuz? Tuzlu suda beklemiş patlıcanımı alacağım biraz sonra. Beraber. Bakın şu maydanoz kaplarını alalım. Kötü durmasın. Bunu güzel yoğurayım ki diyorum. Güzel olsun. Homojene olsun yani. Birbirine karışsın yani. Homojen bir yapısı olsun istiyorum. Denerseniz hepinize afiyet olsun. İnsanın canı istiyor. <laughs> MasterChef'te şefler o kadar güzel yiyorlar ki biz de yapalım mı dedik çocuklarla. Hemen sanki gözüme biraz az yağ geldi. Tekrar şöyle az bir şey yağ gezdirebilirsiniz. Sırf hani tepsiye dizmeden önceki son hareket olabilir bu. Birazdan tepsiye beraber dizeceğiz. Ama öncesinde patlıcanlarımızın size suyunu da göstermek istiyorum. Yani görüyorsunuz. <laughs> 15 dakikada bekleyince ne yaptı? Rengini attı. Bu rengini buna bırakması acısını bırakıyor bence. Evet. Çünkü kışın attığınız tuzlu suya patlıcanlar daha kara oluyor. Neden? Demek ki tuzlu suya bırakınca acısını bırakıyor. Ne demişti? <laughs> Tuzlu suda 15 dakika bekleyince bütün acısını suya bırakan patlıcanı kıskanıyorum diyelim. Hemen tepsiye işlemimize geçelim. Öncesinde yağladım. Fırça kullanmıyoruz. Zaten elimi kirletiyoruz dedik. Şimdi diziyoruz. Tuzlu suda bekledi. Bunu kızartmadan koyun dedi. Şeflerden de duydum. Daha önce de ben böyle yapıyordum. Arkadaşlar bunun altına patates dizenler de var. Hani onu da gördük, görmedim değil başka tariflerde. Ama orijinali sanırım patlıcan. Ben de 2 adet patlıcan kullandım. Üzerine etini gezdireceğiz. Hiç su koymuyoruz. Bu yemeğe fırın mantığındaki diğer yemekler gibi su falan hiçbir şey girmiyor.
Neden? Çünkü et zaten suyunu bırakan kıyma, et, bunlar suyunu bırakan cinsten yiyecekler olduğu için böyle bir işe gerek yok. Sebze de bırakacak suyunu. Biraz önceki tuzlu suyu direkt döktüm. İlla tekrar bir sudan bile geçirmenize gerek yok. Biraz lezzeti kalsın istedim. Bakın patlıcanı dizdik. Geliyoruz şimdi çok güzel yoğurduğumuz kebabımızı, kilis tavamızı yerleştiriyoruz. Üzerine yine isterseniz çok az bir yağ gezdiririz. Bence gerek bile yok ama baktım istiyorsunuz hemen gezdirebiliriz. Yani son görüntüsüne bağlı. <laughs> Bakarım eğer son görüntüsünde gezdirirsek de güzel olur. Bir yemeğin yağ eksik olursa o yemek güzel olmuyor. Bu her yemek için geçerli. Önce ince bir kattan başlayayım ki hamur yetmemezlik gibi, hamur dediğim yani kıymadan oluşan kilis tavamızın kıyması tepsimize yetsin. Yarısını doldurduk bile yarısıyla. Şimdi geliyoruz. Altını ben yağladım. Siz de yağlayın. Yağlı kağıt bilmiyorum. Bence buna olmaz. Fırınım güzel pişiriyor benim. Ama ben bunu kısık ateşte pişiririm. Neden? Çünkü yanmasını istemiyorum. Aslında bir yemeğe ne kadar hızlı pişirirsek ben o kadar verim almıyorum. Yani yemeklerin çoğunu bence yavaş pişirmeliyiz. Ben bu patlıcana bunun lezzetinin geçtiğini biliyorum. Olay oluyor. Piştikten sonra da beraber konuşalım, tadına bakalım. Birazdan bunu bir fırına gönderelim. Ondan sonra birlikte bakalım ne olacak. Bayılıyorum böyle yemeklere. Ve fark ettiniz mi? Hiçbir su ihtiyacı duymadık. Bunun dana kıyması koyun kıymasına göre biraz az. Nasıl diyeyim, 400 gramın 300 gramı koyun. Birazcık daha lezzet versin diye de dana etinin dana kıymasını kullandım. Evet, harcı da aldı. Sanırım yağ gezdirmeyeceğim. Kendi kalıplaşacak diye düşünüyorum. Hemen fırına gönderelim. Ve ondan sonra konuşalım. Fırından sonra konuşalım. Bakalım nasıl olacak. Ben de merak ediyorum.
Bakın yemeğimiz pişti. Şimdi beraber sizinle tadına bakalım. Ben de MasterChef'teki gibi domatesi, biberi köşelerine tercih ettim. Evdeki kokuyu anlatamam. <laughs> Gerçekten güzel bir yemek. Hemen başlayayım, tadına bakayım. Ve size de söyleyeyim tadı tuzu yerinde mi? İnanın çok güzel olmuş. Hepinize afiyet olsun. Deneyin bence. Patlıcanını göstereyim size pişmiş mi diye. Bakın. Gördünüz mü? Hiçbir sıkıntı yok. Ete çok yağ koymadık. Kendi yağlı olduğu için bu şekilde oldu. Afiyetler olsun.